Grup toplantıları yapılacak.
Konya'nın Akşehir ilçesinde yürekler ağza geldi. Öğrenci taşıyan minibüs tırla çarpıştı. Kazada on dört öğrenci ve araç sürücüleri yaralandı. Olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Hastaneye kaldırılan yaralılardan dördünün durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Kaza Akşehir ilçesi Kozağaç Kavşağı yakınlarında yaşandı. Şükrü Öğüt idaresindeki kırk iki U T beş yüz elli plakalı minibüs, Afyon'dan Konya istikametine seyir halinde olan İbrahim Ekmen idaresindeki kırk iki D L Z kırk beş plakalı tırla çarpıştı. Minibüs öğrenci taşıyordu. Her iki aracın sürücüleriyle birlikte minibüsteki öğrenciler Çiğdem Güler, Gülçin Aydın, Cemre Coşkun, Esra Akil, Gamze Çoban, Aslı Zorlu, Besra Dumlu, Merve Köse, Eda Doğru, Gizem Akkaya, Ayşe Alkan, Kezban Sümbül, Şenay Şişman ve Refiye Çelik yaralandı. Ambulanslarla Akşehir'deki hastanelere kaldırılan yaralılardan dördünün durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.